Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere Özge Yağız'ın ve Görkberk Demirci'nin, yani güzel çiftimizin yeni görüntüleriyle sizlerle beraberiz. Bu çiftimizi sevenler videomuzu beğenip abone olup zil tuşuna basmayı unutmasınlar. Çiftimiz çok güzel, biliyoruz. Siz de onları çok beğeniyorsunuz. Eğer bu böyle videoların devamını gelmesini isterseniz videomuzu beğenip abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Güzel çiftimizden yeni yeni karelerle yine sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çiftimiz çok güzel ve birbirlerine çok yakışıyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yakışıklı oyuncumuz, güzel kızımız ve bunlardan mükemmel bir çift. İnşallah bunların yeni bir e, videolarıyla da sizlerle beraber olacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.